Gayrimenkul sektöründe yatırım gerçekleştirmek için doğru bir zaman olduğunu belirten İsmail Altın, inşaat sektöründe yeni proje sayılarında düşüş yaşandığını da kaydetti.
Mücadele ettiğimiz konulardan bir tanesi müteahhit bugün metrekare birim fiyatı olarak en az 25 bin liralarda olmakta. Bugün %50 ile kat karşılığı aldığını varsayalım bir müteahhitin. İşte %50 bin lira bugün metrekare birim fiyatı olarak satacak. Bugün 60 bin lira, 70 bin liraya satacak ki para kazanacak. Müteahhitler korkmakta. Şu anda maalesef yeni projelere girmiyorlar. Ellerindeki projeleri de maliyetlerine şu anda satıyorlar. Bunu biz gözlemliyoruz. Birçok müteahhit arkadaşımızla, inşaatçı arkadaşımızla biz bunu değerlendiriyoruz, görüşüyoruz. Bir de ikinci elde sıkışan vatandaşlarımız var. Bunlar da zaten maliyetlerini eskiden fiyatladıkları için bugün kimse senin 50 liraya mal ettiğine kimse bakmıyor. İşin aslına bakarsan 35 liraya, 40 liraya satıp geçiyor. Yeni müteahhitler imalatlarını düşürdü. Çünkü yapmış olduğu maliyetlerin karşılığını alamamaktan korktukları gibi arzda ciddi bir azalma olduğundan yeni projelerde satış yapamıyorlar. Eskiden ne yapıyordu müteahhitlerimiz? %60-70'e vardığında ya da bankayla anlaşma yapıp özel mortgage anlaşması, kredi anlaşması yapıp özel statüde yani normal kredi alıyor gibi satışlar yapabiliyordu. Normal fiyatını satabiliyordu. Ama şu anda ne kredi almak mümkün bankadan müteahhit için ne de vatandaş için almak mümkün. Yani 3-4 milyon gibi rakamlarda sınırlandırıldığından bugün İstanbul'da ortalama konutlar her ne kadar 4 milyon civarında gibi görünse de yani iyi bir nitelikli bir konut almaya kalktığımızda 6-7 milyonları bulmakta. Orta nitelikli bir konut. Böyle olunca da halkımızın büyük bir çoğunluğu ulaşamamakta. Konut fiyatları zaten şu anda dip fiyatlara kadar inmiş durumda. Yani alacaklar varsa şu anda almak için kesinlikle tam doğru bir zaman. Halkımızın birikimleri varsa banka yerine şu anda konuta yöneldiklerinde eminim çok daha fazla kazanca ulaşacaklardır diye düşünüyorum. Şu anda hem tekstil sektörü hem de konut sektörü, üretici, inşaat müteahhitler hepsi kan ağlamakta. Herkes stoklarını bozduruyor, eritiyor, ayakta duruyor, dik duruyorlar. Tabii burada markalı konut üreten, geçmişi sağlam olan inşaat şirketlerinden ve projelerinden daha önceki bitirdikleri projelere bakarak buralara yatırım yapmalarında büyük fayda var. Herkes projenin gidişatını da göz önünde bulundurmalı. Zaten şu anda birçok şirket uzun vadeli kredilendirme yani taksitli yapıya girmiyor. En fazla 12 ay ya da projenin bittiği döneme kadar taksitlenme, yapılandırma yapıyor. Yani bunları da tüketicilerimiz muhakkak inşaat şirketinin geçmişine, markalı konutuna, altyapısına mutlaka çok dikkat etmeli diye düşünüyorum.